Tamam.
Çok iyisin.
Sağ ol enişte.
Soruyu ikiniz arasında düşünürken değil de bir de Tamer Bey'e de yönlendirerek, yani onu da şey yaparak şey yapın.
İçeri alarak.
Zaten Tamer Bey gülüşüyle gerekli desteği veriyor.
Yani ona
Evet.
Yani.
Çok iyi görünüyor kesinlikle.
Sevdirdin kendini, aferin.
Yani.
Kesinlikle.
Bakalım ekrandan sevecek mi? Bye bye.
Hadi.
Görüşmenin sonuna geldik. Hiç hatanız yok. Şimdi yüzleşme zamanı. 1500 lira. 2500 lira. 3500 lira. 4500 lira. 5000 lira.
Biliyorum zaten yani var.
Evet, ben de. Teşekkür ediyorum yine de.
Yo, ben teşekkür ederim.
Güvendiğiniz için.
Ahmet Bey ve Duygu Hanım birbirlerine güvenip yarışmaya devam etme kararı aldılar.